Hiç düşündünüz mü? Asya'nın kurak bozkırlarında başlayan küçücük bir hareket, nasıl olur da binlerce kilometre ötede koskoca Roma İmparatorluğunu yerle bir eden bir fırtınaya dönüşebilir? Bugün işte tam da bu inanılmaz domino etkisinin peşine düşeceğiz. Bozkırdan yayılan ve kıtaların kaderini baştan yazan o devasa dalgayı adım adım takip edeceğiz. Biliyorum, kulağa bir efsane gibi geliyor değil mi? Ama bu tarihin ta kendisi. İşte bu bölümde o ilk rüzgarın, o ilk kıvılcımın dünyanın en büyük imparatorluğunu nasıl sarstığını ve sonunda yıktığını olaylar zincirini takip ederek ortaya çıkaracağız. Hazırsanız bu inanılmaz yolculuğa başlayalım. Her şeyin bir başlangıcı var değil mi? Bizim hikayemiz de her şeyin başladığı yerde, Orta Asya'nın o uçsuz bucaksız bozkırlarında başlıyor. Peki bu insanları ana yurtlarından koparıp yollara düşüren o güçlü nedenler neydi? O ilk domino taşını deviren şey neydi? Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Batıda Hazar Denizi, doğuda Kingan Dağları. İşte burası ilk Türk topluluklarının beşiğiydi. Çok geniş, çok özgür ama bir o kadar da acımasız topraklardı bunlar. Ve bu topraklar çok yakında sakinlerini çok zorlu bir sınavdan geçirecekti. Peki bu devasa göçü ne tetikledi? Aslında tek bir sebep yoktu. Adeta her şey üst üste geldi diyebiliriz. Önce doğa vurdu. Şiddetli kuraklık toprakları da umutları da kuruttu. Sonra insan faktörü devreye girdi. Nüfus artınca kalan azıcık kaynak için rekabet kızıştı. Bir de dışarıdan sürekli Çin ve Moğol baskısı vardı. Son darbede hayvanları kırıp geçiren salgınlar ve tükenen otlaklarla geldi. Artık geriye tek bir seçenek kalmıştı: gitmek. Bu kadar büyük bir insan hareketinin sonuçları da tabii ki anında hissedildi. Türk kültürü at sırtında kıtaları aştı. Gittikleri her yerde de yeni devletler kurdular. Bu durum Türk tarihini bir bütün olarak izlemeyi biraz zorlaştırıyor tabii. Ama en önemli sonuç neydi biliyor musunuz? Batı'da patlayacak olan o devasa şok dalgasının fitilini ateşlemesiydi. Ve işte şimdi hikayenin en can alıcı, en dramatik kısmına geliyoruz. Bozkır'da başlayan o hareketin nasıl olup da okyanusu aşan bir tsunami gibi Roma'yı, yani o dönemin süper gücünü vurduğunu göreceğiz. Bütün olayın düğüm noktası işte bu. Kavimler göçü. Ama bu sandığımız gibi basit bir göç değildi. Bu tam anlamıyla bir domino etkisiydi. Yıl üç yüz yetmiş beş. Hunlar Volga Nehri'ni geçince önlerindeki Cermen ve Got kabilelerini resmen yerlerinden söküp attılar. Paniğe kapılan bu kavimlerin sığınabileceği tek bir yer vardı: Roma sınırları. Ve işte o ilk domino taşı devrilmişti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.
Şu zaman çizelgesine bir bakın. Çöküşün ne kadar baş döndürücü bir hızla geldiğini net bir şekilde gösteriyor. üç yüz yetmiş beşte başlayan hareket sadece yirmi yıl içinde Roma'yı ikiye bölecek kadar ezici bir baskı yaratıyor. Ve bir asır bile dolmadan dört yüz yetmiş altıda Batı Roma İmparatorluğu haritadan tamamen siliniyor. Evet, Asya'da başlayan o kuraklık bir zincirleme reaksiyonla Roma'nın sonunu getirmişti. Yani en kritik nokta şu, kavimler göçü sadece bir imparatorluğu yıkmadı, bütün bir kıtayı resmen yeniden inşa etti. Antik çağ bitti, Orta Çağ başladı. Merkezi otorite çökünce feodalite yani derebeylik sistemi doğdu. Bugünkü İspanyolların, Fransızların, Almanların yani modern Avrupa uluslarının temelleri işte o kargaşada atıldı. Ve tabii ki bu kaosun ortasında yeni bir güç yükseldi. Avrupa Hun İmparatorluğu. Ama bilirsiniz, her yıkım aslında yeni bir inşa sürecinin de başlangıcıdır. Şimdi odağımızı biraz değiştirelim ve bu kaosun küllerinden doğan yeni güçlere, yani göçlerin ardından kurulan o büyük Türk imparatorluklarına bakalım. Her şeyden önce Asya Hunlarından bahsetmek lazım. Ne kadar güçlü olduklarını anlamak için size tek bir kanıt yeter. Çin Seddi. Evet evet, o devasa yapı başka hiçbir sebeple değil, sırf Hun akınlarını durdurabilmek için inşa edildi. Bu bile tek başına onların nasıl bir askeri gücü olduğunu gözler önüne seriyor. Hunların en efsanevi lideri de şüphesiz Metehan'dı. Çin'i dize getirecek güce kesinlikle sahipti ama çok ilginç bir şey yaptı. Onu işgal etmek yerine vergiye bağladı. Neden mi? İşte cevap bu alıntıda gizli. Metehan, askeri bir zaferin kültürel bir yenilgiye dönüşebileceğini öngördü. Halkının kimliğini o devasa Çin nüfusu içinde kaybetmemek için stratejik bir geri adım attı. Bu gerçekten inanılmaz bir liderlik vizyonu. Hunların mirası aslında iki koldan devam etti. Batı'da Tanrı'nın kırbacı diye bilinen Atilla'nın liderliğindeki Avrupa Hunları Roma'yı tir tir titretti. Doğuda ise tarihte ilk kez Türk adını bir devlet ismi olarak kullanan Göktürkler sahneye çıktı. Onlar da tıpkı Hunlar gibi çok geniş bir coğrafyaya hükmettiler. Göktürkler bir dönem Çin egemenliğine girdiler ama bu onlar için bir son değildi. Küllerinden yeniden doğarak Kutluk Devleti'ni kurmayı başardılar. Bilge Kağan ve o bilge vezir Tonyukuk gibi isimler bu yeniden dirilişin adeta sembolü oldular. Bu da bize Türk devlet geleneğindeki o inanılmaz dayanıklılığı ve yeniden organize olma yeteneğini gösteriyor. Şimdiye kadar hep hareketten, göçlerden, fetihlerden konuştuk. Ama şimdi Türk tarihindeki belki de en büyük devrimlerden birine geliyoruz. Durma devrimi. Bu, göçebe hayattan yerleşik hayata geçen Uygurların hikayesi.
İşte bu tablo var ya, bu tablo Türk tarihindeki en büyük kırılmalardan birini o kadar güzel özetliyor ki. Sol tarafa bakın, hayvancılıkla geçinen, çadırlarda yaşayan ve yazısız töre kurallarıyla yönetilen geleneksel bozkır yaşamı var. Şimdi sağa bakın, tam bir devrim. Artık tarım yapan, şehirler kuran ve yazılı, tanıklı sözleşmeler kullanan Uygurlar. Bu sadece bir yer değişikliği değildi, bu bir medeniyet sıçramasıydı. Kısacası Uygurlar bir ilki başardılar. Onlar, Bozkır'ın o binlerce yıllık göçebe geleneğini bırakıp toprağa bağlanan, şehirler kuran ilk Türk topluluğuydu. Bu geçiş, tabii ki sanat, mimari ve ticaret gibi alanlarda daha önce hiç görülmemiş bir gelişmeyi de beraberinde getirdi. Uygurların bıraktığı izler kendi devletlerinden bile uzun yaşadı. Mesela Maniheizm gibi farklı bir dini benimsediler. Geliştirdikleri yazı sistemi o kadar etkiliydi ki Cengiz Han'ın devasa Moğol İmparatorluğu'nun resmi alfabesi oldu. Hatta Moğol devletini yöneten okur-yazar bürokratların çoğu Uygur'du. Bu da zamanla Moğolların Türkleşmesinde çok büyük bir rol oynadı. Bu kültürün kılıçtan daha kalıcı olabildiğinin en net kanıtlarından biridir. İyi de tüm bu farklı devletleri, Hunları, Göktürkleri, Uygurları birbirine bağlayan ortak D N A neydi? İşte analizimizin son bölümünde bu medeniyetin temel kodlarına, yani gelecekteki tüm Türk devletlerini şekillendirecek o ilkelere ve yeniliklere bakacağız. Aslında bu devletleri ayakta tutan dört temel direk vardı diyebiliriz. Askeri alanda Metehan'ın bulduğu ve yüzyıllarca taklit edilecek olan o dahiyane onlu sistem, hukukta toplumun çimentosu olan yazısız anayasa yani töre, yönetimde hükümdarın gücünü Tanrı'dan aldığına inanılan kut anlayışı ve son olarak hem birleştirici bir güç hem de belki de en büyük zayıflık olan veraset sistemi. Ülke, hanedanın ortak malıdır anlayışı. Bu kavramların sadece lafta kalmadığını, çok pratik karşılıkları olduğunu da unutmayalım. Mesela töre sadece bir gelenek değildi, adaleti sağlayarak ve kan davalarını önleyerek toplumun dağılmasını engelliyordu. Onlu sistem de sadece bir askeri düzenleme değil, ordunun her an savaşa hazır, disiplinli ve çok kolay yönetilen bir yapıya kavuşmasını sağlayan bir devrimdi. Ve belki de en şaşırtıcı özelliklerinden biri sosyal yapılarıydı. Bu toplumlarda katı sosyal sınıflar yoktu, liyakat esastı. Yani başarılı olan herkes en tepeye tırmanabilirdi. Kölelik de öyle yaygın bir kurum değildi. Bu durum, o dönemin birçok medeniyetinden keskin bir şekilde ayrılan oldukça eşitlikçi bir yapıya işaret ediyor. Dini açıdan da oldukça çeşitli bir yapı vardı. Tabii ki en eskisi gök tanrı inancıydı. Fakat zamanla Maniheizm, Budizm gibi çok farklı inançları da benimsediler. Hatta ilginç bir not, gök tanrı inancındaki tek tanrı ve ahiret inancı gibi bazı unsurlar, Türklerin daha sonra İslamiyet'i benimsemelerini oldukça kolaylaştırmıştır.
Ve sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Ülkenin tek bir ailenin malı sayılması bir yandan hanedanı devleti korumaya teşvik ederken, diğer yandan bitmek bilmeyen taht kavgalarıyla devletleri içten içe çürüttü. Bu eski sistemin kalbindeki o ikilem, yani aynı anda hem birleştirici bir güç hem de yıkıcı bir zayıflık olması. Sizce günümüzün siyasi sistemlerinde veya hatta büyük şirket yapılarında nasıl yankılanıyor? Bu sorunun cevabı tarihin aslında hiç de geçmişte kalmadığını gösteriyor.